Evet, umarım hepsi başarılı olurlar ama işte hep bir şikayet var. İçeride de sosyal mesafeye uyulmadı. Milli Eğitim Bakanı dün söylemiştik bir hataydı diye 1 metre olacak diye olacak mesafe demişti. Sıralar arasındaki mesafe. Bu çok az. Gerçekten de çok az. Dün akşam bakın bir restoranda karşılaştım. Garson bir arkadaşla, Mehmet adı. Kızı var. Kızı da Başak. O da sınava girmiş. Dün sınava girmiş ve babasını telefonla aramış sınav çıkışında. Kendini çok kötü hissediyormuş. Tabii endişeli, koronavirüs kapacağım mı kapmayacağım mı diye babasına şu cümleyi sormuş, kurmuş. Arkadaki sınava giren arkadaşın nefesini bütün sınav boyunca ensemde hissettim demiş. Şimdi bu stresle o sınavı tamamlamış Başak kızımız. Şimdi soruyu mu düşünsün, onu mu çözsün, yoksa arkasından ensesine vuran nefesimi düşünsün? Ben virüs kapar mıyım, bunun endişesiyle mi yaşasın o 3 saati? Yani anlayacağınız pek sağlıklı bir şekilde geçmedi. Bitti gitti. Kurtulduk. Artık çok fazla düşünmeyin. İnşallah hiçbiriniz virüs kapmamışsınızdır. Temennimiz o en azından. Şimdi bir tatil yapın. Yine ama bakın bu hurra Ege'ye, Akdeniz'e falan gitmeyin. Böyle sahilleri doldurmayın lütfen. Dikkat edin. Tatil yaparken de dikkat edin. Kontrollü bir şekilde yaşayacağız sosyal hayatta. Şimdi evet gençlerden devam edelim. Hem siyasete hem gençler biraz karıştıracağız. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan YKS'ye katılan öğrencilerle YouTube'da canlı yayın yapmıştı. Onlarla sohbet etmişti. Güzel falan geçmişti sohbet ama altına yapılan yorumlar, ondan sonra beğeni alması, beğenilmemesi çok daha fazlaydı. Çok daha fazla kişi beğenmemişti mesela, sayı büyüktü. Ve ciddi bir uyarıda bulunmuştu aslında gençler iktidar partisine. Z kuşağı diyoruz biz onlara. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu konuştu. Gençleri susturabileceğinizi zannedenler çok yanılıyorlar dedi. İyi Parti'den de bir açıklama vardı. Aytun Çıray, İzmir Milletvekili İyi Parti, o da şöyle söyledi. Z kuşağı AKP'yi ilk seçimde aşağı indirecek.
Sınav tarihimizin önce ileriye, sonra tekrar geriye atılmasının sebebi neydi?
Yeni tarih belirsizliğe karşı bir tedbir olarak tespit edilmiştir.
Erdoğan gençlerin geleceğiyle oynadı. Sınavı bir ileri aldı, bir geri aldı. Çocuklar da onun sinirleriyle oynadılar. Son gün kendini affettirmek için yapmış olduğu bir yayında dünya kadar dislike geldi. Erdoğan konuştu, gençler böyle yaptı.
Z nesli Sayın Erdoğan'a oy moy yok size diye cevap verdi. Bunun nedeni Sayın Erdoğan'ı yandaş medyadan değil, sosyal medyadan izleyerek karar vermesiydi.
Cumhurbaşkanı'nın üniversite sınavından bir gün önce YKS'ye girecek gençlerle video konferansı. Yayın esnasında gençlerin oy yok mesajları. Ortaya çıkan dislike sayısı siyasetin gündemine oturdu. Kılıçdaroğlu da dislike göndermeli YKS paylaşımı yaptı.
Gelecek nesiliz. Bir kez de bize sorun, istiyor muyuz?
Sevgili gençler, yorumlarınızı engelleyerek haklılığınızı bastırmak isteyenler oldu. Sizi susturabileceğini zannedenler çok yanılıyor. Zira bir dislike bile çok şey ifade ediyor. Sesinizi duyacağımıza ve daima sesinizi duyuracağımıza söz veriyorum.
Fikirlerini özgürce söylemekten çekinmiyorlar. Z kuşağının örnek olacak bir çıkışı bu ve ilk seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'ni bu kuşak aşağı indirecek.
Tablo muhalefete göre bir gösterge. 2023 seçimlerinde ciddi bir oy potansiyeli oluşturacak Z kuşağı. Muhalefet yayın sırasında yorumların kapatılmasına tepki gösterirken gençlerin beğenmiyorum mesajına AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Mücahit Birinci'nin Pensilvanya odaklı çıkışı da muhalefetin hedefindeydi.
Sayfalarca yazılar kaymaya başladı. Önce yüzlerce, binlerce, on binlerce. Yoruma kapattılar görülmesin diye. Sonra tabii yine ellerini FETÖ sabunuyla yıkadılar. Milyonlarca gence FETÖ'cü diyecek kadar utanmaz bunlar.
Sınav tarihleriyle oynanan, işsiz bırakılan, özgürlükleri kısıtlanan gençlerin tepkisini biz nerede hata yaptık diye sorgulamak yerine FETÖ'nün bot hesapları diye kendini kandırmaya çalışıyorsun. Korkuların seni harap ediyor. Etsin ama memleketin güzel çocuklarını harap etme.
Bu gençler daha doğduklarında AK Parti ile FETÖ etle tırnak gibiydi. Bu gençlerin sorularını çalanlar, sınavını ileri geri yapanlar şimdi bu gençleri FETÖ'cü olmakla suçluyor. Sizi artık Allah ıslah etsin.
KYK borcunu siler misiniz? Ona göre oy vereceğim. Ben öğrencilerin bir tek halkına ve toplumuna karşı borçlu olmalarını, borçlu hissetmelerini kendilerini isterim. Başka borçlarının hepsi silinmelidir diye düşünüyorum.
Davutoğlu da gençlerin sosyal medya üzerinden gönderdiği sorulara verdiği yanıtları paylaştı hesabından. Üstelik yoruma da açık mesajını da ekleyip Erdoğan'a atıf yaptı.
Siz de muhafazakar bir gençlik yetiştirme gayesinde misiniz? Hayır. İlkeli ve duruş sahibi bir gençlik yetiştirmeyi tercih ederim. Geçmişte her yanlışta partinizi ve liderinizi korumak için siz sessiz kaldığınız anlardan pişman olur musunuz? Sadece ülkemin geleceğini düşünerek sessiz kaldım.